Merhaba selam dostlar bugün Minecraft'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Yanımda da Minion oynuyor lan. .hh... Flash Pro var. Evet. Çünkü kalmışım. Buradan, ne? Verirdi, yapan, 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 oynuyor, Ben başka yerde ya. Ben yanına Minion oynuyorum öldürmüştü. Ve yardım edeyim. Nereye ne? ne? Nereye gidecek? Nereye olur olsun. Aşk olsun. Kırmızı Bak, evet. bu da Baltam da dostlar videoya girmeden önce kırıldı. İnşallah ben öldürecek. Neyse ben gidiyorum Merdan'ın yanına. Cüzde yeni yerde söz. Yok. Yeni yerde söz. En yerde de söz. Ben de öyle gördüm. Onda bu mene. Mene. buradakı maqotay. Onda gəldim. Maqotmayə də de yanma deyə. Mən orada evin var idi. Nə öldürdün məni? Osman başqa yerdə. Hayır. Dağın <laughs> aşağısında mən evim də var idi. 48 çəkildik. 48. İçə gəldik. Ha qaptım evimi. Divar düzəltmişdik adamlar. Burayı götürdük. Gedə bir az daş qoyaq, daş qoyuruq. Bu şey. Bu şey məndə çıxır. Avəz zon gözəbilmir, qal orada. İndi bol ağamışı. Bol idi. Buq. Bəbə boyuq var. O var. Qardaşlan bəlkə dolur. Bunu mən hər ikisi var çıxaracam. Nə ton çürstün. Sob mədan qatdım. сегодня е. ето крак. а го чекирам да телям, защото аз касам. чекирам İnşallah məsafə. Qardaşım bir qoxusudur. Heç də tələmürdük. Gözlə yavaş-yavaş çıxın. Papa Vatikan də gəlməyəcək. Söz olsun gəldik. Yatmaq demişəm mən də yataq. Yeniden tane var ben onlara hiç kaçmamalıyım mı? Gel Yeniden Pozum da tepeden bir Tepeden tepelere. Kalkabağı ne Son bir şey. hazırlıyoruz bakalım. Craft'ta da ağaç var biraz daha karabası. Ha, kaptım. Eee, golem Burada golem yoktu. Direkt Clash Royale'daki golemi diye. Oysa ki topu zombiza değmiyordu ne? चलो सर तो सब मटर वीडियो लाइक कर시면 हो जाएगा

Neden şunları? Mavut kalsan düzeldiğimi bu Nereden Yer Ne dedi? Dur bir tane şansı vardı öldü. O ne Evo? <Sessizlik> <laughs> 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 bir tane şansım olsun dedin oğlan. Dur lan ben. Bunları tanıdırdım. Tozlar ne o bu. Nereden oğlan dedi? Gel. O ne ağlattı dedi. O ne ağlattı Mane de ana bu. Sen <kaçır asan. gülüyor> Hayır basma onu Sen o etrafı var bir dikkatli bak hele. <laughs> ne? Sen etrafı dikkatli bak. Ne? Etrafı var bak dikkatli. Ne? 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 Bak. <laughs> <laughs> Bak. Üstüme koydum gerine kaldım. O el altıma <laughs> Ne yapalım? Öldüm ben de <laughs> şunlar. Dön de 160 derece. 4 <laughs> Dört tane elmas tattım. Görmedim. Vay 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 Aa, vay oldu vay Aa, vay vay

komut yaz <laughs> Pizza bak tamam. <laughs> Baba ilacı değil. İlacı. Bedava atı. Yatağı kırın. Pits. Kırın yatağı. Tık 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 tık, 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 tık. <gülüyor> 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 İntikam ağzından demişti. Aa, Turan kod beni çıktı. Kod beni kot pantolon. Pantolonlarım yüklü. Bak yedi. Lan tutdu. İkisir golemi oynuyor da tay. -E dostlar yorumlara o Eturan yazmak unutmayın. Neyse dostlar. Video da bu kadar idi. Evimizde az kalıp kurtarmağına. Dostlar Sağ olun. ben de bu kadar videoyu.